Evet arkadaşlar, şimdi işletme defteri ile ilgili bir örnek. Arkadaşlar şöyle, işletme defterinin sol tarafı gider, sağ tarafı gelir dedim ama e, videoya sığmayacağı için ben giderle gelir sayfasını alt alta çıkarttım. Siz bunun sağında olduğunu düşünün. Defterin sağında gelir sayfası olduğunu düşünün. Aynı, hiçbir mantık dışı bir olay yok. Yani gider sayfasındaki K D V'nin adı indirilecek K D V. Bakın burada görülüyor. İndirilecek K D V burada görülüyor. Peki gelir sayfasındaki K D V'nin adı ne? Hesaplanan K D V. Arkadaşlar çok basit. Eğer bir gider, yani işletmeme benden para götürüyorsa gider sayfasına yazacağım. Soracağım ama bu gideri ben neye yaptım? Biraz önce saymıştık. Mal alımlarına, faturaya, bilmem neye. Eğer mal alımıysa ikinci sütun arkadaşlar. Bakın birinci sütun, ikinci sütun diyelim. Tamam mı? İki sütun olsun. Eğer benim yaptığım gider, gider, para gitti. Para benden gitti. Eğer bu gider mal alımına yapıldıysa ikinci sütuna. Yok, elektrik faturası ödemişim, su faturası ödemişim. Bunun gibi giderlerse birinci sütuna yazılacak. Tekrar ediyorum. Benim cebimden para gidiyor. Ama ben bunun karşılığında eğer ki mal aldıysam ikinci sütuna, eğer elektrik, su, doğalgaz ödemişsem birinci sütuna yazıyorum. Gelelim gelir sayfasına. Eğer bana bir para geldi, bu gelir. Ben mal sattım da bana geldiyse, mal satışından dolayı eğer bana geldiyse ikinci sütuna. Yok, eğer biraz önce söylediğim gibi ben gitmişim bir yeri tamir etmişim, bana ek bir hiçbir mal satmamışım karşılığında. Dışarıdan bir para geldiyse birinci sütuna yazıyoruz. Arkadaşlar öğretmenlerim size bu örnekleri çok vereceklerdi. Maalesef Allah'ım bizi daha kötülerinden sakındırsın inşallah. Şu koronavirüs belasını savarsak sağ salim inşallah tekrar birbirimize kavuşursak e, bu örnekleri çoğaltacak hocalarımız. Ben yine de e, kısaca hemen anlatmaya çalışayım. İrem Gıda Ticaret İşletmesi'nin Nisan iki bin yirmi işlemleri şöyledir demiş. Bakın arkadaşlar hemen ilk önce bu işletmenin ne olduğunu bulalım. Bu işletme gıda işletmesi. Demek ki bu işletme gıda alıp satan bir işletme. Gıda alıp satan bir işletme. Evet, işletmenin dönem başı mal mevcudu iki bin liradır. Arkadaşlar hemen hatırlayalım. Gider sayfasının ilk satırına dönem başı mal mevcudunu yazıyoruz. Gelir sayfasının da son satırına dönem sonu mal mevcudunu yazıyoruz. Dönem başını gidere, dönem sonunu gelire yazıyoruz. Evet, işletmenin dönem başı mal mevcudu, dönem başı mal mevcudu iki bin liradır. Arkadaşlar sıra numarası normal bildiğimiz bir, iki, üç, dört diye gidiyoruz. Sıra numarası bir, bir, iki, kalem bitmiş. üç, dört, beş, altı, yedi şeklinde yazalım. Kayıt tarihini arkadaşlar dönem başı mal mevcudu olduğu için ilk günü yazabiliriz ama şu an ben hiçbir şey yazmıyorum. Direkt ilk satırı boş bırakıp dönem başı mal mevcudu diyorum. Arkadaşlar mal sütuna yazacağım. Niye? iki bin lira direkt buraya yazılacak. K D V'sini yazmıyorum çünkü önceki dönemden kaldı. Önceki dönemden kaldığı için direkt toplamı iki bini buraya yazıyorum. Arkadaşlar unutmayın, satır bazlı çalışıyor. Toplam bu satırın tamamının toplamı demek. Yani bir, iki, üçünün toplamı demek. Dolayısıyla burada bir şey yok. Burada iki bin var. Burada bir şey yok. Bu da iki bin. Evet, birinci soruyu okuyorum arkadaşlar. sıfır iki sıfır dört iki bin yirmi tarihinde. Tarihi ikisini beraber alacağım arkadaşlar. sıfır iki bir dakika dur. Tarihinde iki bin beş yüz kırk üç nolu fatura ile Meram Toptan A Ş'den, biz kimiz? İremiz. Meram Toptan A Ş'den yüzde sekiz K D V hariç bin iki yüz liralık şarküteri malzemesi, yani sucuk, sosis, salam almış. Arkadaşlar ben gıda işletmesiyim. Ben bin iki yüz liralık sucuk, sosis, salamı satmak için aldım. Tamam mı arkadaşlar? Dolayısıyla mal. Evet, aldıysam benden para gider. O halde gelir mi gider mi? Gelir mi gider mi? Gider. Şimdi yazmaya başlıyorum. Tarihi yazdım. sıfır iki sıfır dört parası iki bin beş yüz kırk üç. Ne almışım? Mal alımı almışım. Mal alımı. Arkadaşlar şimdi söylüyor. Diyor ki iki bin beş yüz kırk üç nolu faturayla yüzde on sekiz, yüzde sekiz K D V hariç. Evet, ben size biraz önce anlatmıştım K D V hariçlerde nasıl hesaplamamız gerektiğini. Hemen bir kağıt çıkartalım. bin iki yüz hariç dediği için çarpı sıfır bir noktayı hemen koydum. K D V oranına baktım sıfır sekiz. Evet, K D V'sini bulalım arkadaşlar. Hemen hesap makinemizi elimize alıyoruz. Evet. Sildim. bin iki yüz çarpı sıfır virgül sıfır sekiz eşittir doksan altı lira. Bir kere daha yapalım arkadaşlar. Bir kere daha, bu şeyler de çok önemli. bin, bin iki yüz çarpı sıfır nokta sıfır sekiz eşittir. Kaç lira K D V'si? doksan altı lira. Arkadaşlar bakın buraya nasıl geçireceğim. Çok dikkat edin buradaki yazdığım olaya. Mal alımı. Malın kendisi arkadaşlar gider olmadığı için burayı çizdim. Mal alımlarını ikinciye satıyorduk. İkinciler mal alımı. Mal alımı. Tamam, mal alımları ikinciye yazıyoruz. Kaç liralık? bin iki yüz. K D V hariç dediği için, bakın burada hariç dediği için bu verilen rakam malın bedelidir. bin iki yüzü buraya yazdım. Sonra K D V'sini hesapladım hesap makinesinde doksan altı buldum. K D V'yi buraya yazıyorum. İkisinin toplamı, bakın bu satırın tamamının toplamı bin iki yüz doksan altı eder.
Evet, soru bu kadar basit. Şimdi üçüncü soruya başlayalım arkadaşlar. Üçüncü soru. Tarihinde beş yüz yirmi bir nolu faturayla K D V hariç iki bin beş yüz liralık peynir alımı yapılmıştır. Bakın aldım. Aldım. Benden bir para gitti. Dolayısıyla gider sayfası. Buna karar verdim. Peki bu gideri mal alımına mı yaptım, başka bir şeye mi? Peynir benim için bir mal. Niye? Çünkü ben gıda işletmesiyim. Hemen yukarıdakinden hiçbir farkı yok. Direkt önce tarihini sıfır üç sıfır dört iki bin yirmi. Fatura numarası beş yüz yirmi bir. Açıklamaya peynir alımı diyebilirsiniz, mal alımı diyebilirsiniz. Bu mal alımı olduğu belli. Mal alımı. K D V hariç dedi arkadaşlar. Yine aynen iki bin beş yüz hariç olunca çarpıyı unutmuyoruz. Sıfırı da hemen koyuyoruz. Hariç dediği için sıfır virgül sıfır sekiz. Bakın yine yüzde sekiz bir olay var. sıfır virgül sıfır sekiz, sıfır virgül sıfır sekiz. Hemen siliyorum. iki bin beş yüz çarpı sıfır virgül sıfır sekiz eşittir iki yüz lira buldum. iki bin beş yüzü mal olduğu için ikinci sütuna yazıyorum. İkinci sütun iki bin beş yüz. K D V'si iki yüz lira buldum. Ben genelde arkadaşlar iki defa yapıyorum ki yanlışlık olmasın. iki bin beş yüz çarpı sıfır nokta sıfır sekiz siz görmüyorsunuz. Evet, yaptım yine aynısı. iki yüz lira bunun K D V'si, indirilecek K D V'si. Satırı topluyorum. iki bin yedi yüz. Evet, diğer soruya bakalım. Tarihinde yüz yetmiş K D V dahil dedi arkadaşlar bu sefer. Şu nolu faturayla K D V dahil dedi. yüz yetmiş yedi liralık internet ödemesi yapılmıştır. Arkadaşlar bu benim için bir gider, ödeme yapmışım. Peki mal mı almışım? Hayır. Eğer mal almadıysam birinci sütuna yazacağım. Bunu biliyorum. Kayıt aynı bu mantıkla ama ben birinci sütuna yazacağım. Niye? Çünkü internet ödemesi benim için mal değil. İnternet giderim. Bu sefer dahil dedi arkadaşlar. Lütfen çok dikkat ediniz. Dahil deyince verilen fiyat kendisidir. Yani benim şuraya yazacağım olan tutardır. Arkadaşlar çok dikkat edin. Bakın buraya. yüz yetmiş yedi. Buraya yazıyorum. Şimdi bölü diyeceğim. Niye? Bölü vardı. biri hemen koyacaktım. Yüzde kaç? on sekiz arkadaşlar görüyorsanız bir nokta on sekiz diyeceğim. Şimdi hesap makinesini elime alıyorum. yüz yetmiş yedi bölü bir nokta on sekiz eşittir yüz elli lira. yüz elli lira bunun K D V'siz haliymiş. Yani şuradaki hali arkadaşlar K D V'siz, yani giderin kendisi. E bir de K D V olabilmesi için kaç lira K D V vermişim demek ki buraya baktığınızda görüyorsunuz kaç lira K D V vermişim. yirmi yedi lira K D V vermişim ki yüz yetmiş yedi olsun, yirmi yedi. Niye? yüz yetmiş yedi olması gerekiyor ya, dahil ya. Dolayısıyla arkadaşlar böyle çiziyorsunuz. Bakın nasıl kaydettiğimi bir kere daha göstereyim. Şu tarihte sıfır dört sıfır dört tarihinde sıfır dört sıfır dört tarihinde fatura numarası dört yüz seksen dokuz. Ben internet ödemişim. İnternet.
Gideri. Mal olmadığı için birinci sütuna yazıyorum. Verilen rakam K D V'li dahil olduğu için en sona yazdım arkadaşlar. Çünkü bunların hepsi bak ikisinin toplamı K D V'li, ikisinin toplamı K D V'li. Dolayısıyla bu sefer burayı vermiş ve hesaplamayı da aynen yüz yetmiş yedi bölü bir nokta on sekiz yaparak K D V'siz halini buldum. Gider olduğu için birinci sütuna yazdım. yüz elli çizgi K D V'si indirilecek K D V'si yirmi yedi, yüz yetmiş yedi. Umarım anlamışsınızdır. Hemen hızlı bir şekilde beşinci soruya geçiyorum. beşinci soru diyor ki şu tarihte bir nolu fatura ile üç bin liralık mal peşin satılmıştır. Arkadaşlar mal satmışım söylüyor zaten, mal satmışım. Bir gelir var. İkinci sayfaya yapacağım ve satılan malları ikinci sütuna yazdığım için direkt buraya yazacağım. Aynı mantıkla yazıyorum. Önce tarihini yine bir, iki, üç, dört diye gidelim. Şöyle üç, dört diye gidelim. Yine aynı mantıkla arkadaşlar bu sefer yeşil kullanayım gelir de. Çünkü e, farkı olsun. Evet. Kaçıncı sorudayız? Beşinci sorudayız. sıfır beş sıfır dörtte sıfır beş sıfır dört iki bin yirmide bir nolu fatura ile ne olmuş? Mal satışı. Mal satışı olduğu için birinci sütunu hemen geçiyorum. Birinci sütun hemen geçiliyor. Kaç liralık mal satmışım? üç bin liralık mal satmışım. üç bin lirayı yazdım buraya. K D V hariç dediği için arkadaşlar hemen birinci sütuna yazıyoruz. Hariç dediği için. Evet, K D V'yi alıyoruz. Tekrar nasıl hesaplıyorduk? üç bini yazıyoruz. Hariç der demez çarpıyı koyuyorum ve sıfırı koyuyorum. Noktayı koyup bekliyorum. Kaç liralık e, K D V oranı? yüzde sekiz. sıfır virgül sekiz diyorum arkadaşlar. yüzde sekiz bu şekilde yazılıyor. Hesap makinemi alıyorum. üç bin çarpı sıfır virgül sıfır sekiz eşittir. Kaç lira? iki yüz kırk lira. Bunun K D V'si. Evet arkadaşlar, ben her zaman iki defa yaparım ki pekiştireyim. Çarpı sıfır virgül sıfır sekiz kaç lira? iki yüz kırk lira bunun K D V'si. üç bin iki yüz kırk lira da K D V'si ise ikisinin toplam satış fiyatı üç bin, şöyle görün, üç bin iki yüz kırk liradır. Evet, altıncı soruya geçelim. altıncı soru, keşke sınıfta olsak da size yaptırsam, bunu nasıl yaparsınız? altı Nisan tarihinde iki nolu belge numarası ile Albaraka Türk Katılım Bankası'ndaki hesabımıza bin beş yüz lira faiz geliri tahakkuk etmiş. Biz bankaya bir para yatırmışız. Bankada bize faiz geliri vermiş arkadaşlar. Evet, faiz geliri de, bakın faiz geliri de demiştik ki faiz geliri de gelir sayfasına kaydedilir. Ama bu gelir bize mal sattığımız için mi geldi? Hayır, bankaya para yatırdığımız için geldi. Dolayısıyla birinci sütuna yazacağız. Eğer mal satsaydık satış, mal satışı diyelim. Diğer ise tamamen Diğer gelir anlamına geliyor arkadaşlar. Alım ücret ve diğer gelirler. Evet. Hemen kaydedelim hızlı bir şekilde. İki nolu belge ile sıfır altı sıfır dört tarihinde ne olmuş? Faiz geliri olmuş. Faiz geliri. iki bin yirmi. K D V var mı? Hayır. Dolayısıyla diğer gelirlere bin beş yüz yazıyorum. Mal satmadığım için çizgi, e, K D V olmadığı için çizgi. Bu satırın toplamı da bin beş yüz diye. Unutmayın arkadaşlar, buradaki rakamlar hep o satırın toplamı. üç sütunun toplamı. üç sütunun toplamı. Evet, gelelim yedinci soruya. yedi Nisan tarihinde bilmem ne nolu fatura ile işletmede kullanmak için iki bin liralık bilgisayar alınmış. Arkadaşlar ben gıda işletmesiyim. Ben bilgisayarı aldıysam, bilgisayarı aldıysam, param gittiyse arkadaşlar bunu satmak için almadım. Dolayısıyla ne demiştik demirbaşlarda? Fiyatı bin dört yüz liranın üzerinde ise kullanmak için aldıysak, kullanmak diyor zaten, ve ömrü bir yıldan uzun, evet bilgisayarların bir yılı üzerindeyse kaydedilmez. Ne olur? Sadece K D V'si kaydedilir. Nereye? Gidere. Bakın arkadaşlar gösteriyorum. sıfır yedi sıfır dört tarihinde, sıfır yedi sıfır dört tarihinde fatura numarası üç yüz altmış beş iki yüz kırk bir. Ne almışım? Bilgisayar. Demirbaş da diyebilirsiniz. Bilgisayar alışı da diyebilirsiniz. Arkadaşlar nereye? Birinci sütuna yazmıyorum. İkinci sütuna yazmıyorum. Sadece K D V'sini hesaplayıp K D V'sine yazacağım. O halde K D V'sini hesaplayalım. iki bin lira K D V hariç dediği için iki bini yazar yazmaz hemen sıfır çarpıyı koyacağım, sıfır koyacağım. K D V'si kaç? on sekiz. Evet, iki bin liranın K D V'sini de hesap makinemde iki bin çarpı sıfır nokta on sekiz. Evet, K D V'si üç yüz altmış. Bunu bildiğim için ikinci kez tekrarlamıyorum. Zaten üç yüz altmış olduğunu ben kendim biliyorum. Sadece K D V'sini K D V sütununa, indirilecek K D V sütununa yazıp toplamada üç yüz altmış yazıyorum. Bakın demirbaşlar kaydedilmez. Evet. Şimdi diğer soruya geçelim. K D V'yi de ka-, geçtik. E, Halk Bankası'nda kredi faizi ödenmiştir. Arkadaşlar kredi faizleri para çekmişim. Benim için bir giderdir ama mal almadığım için birinci sütuna yazacağım. Bir gider. on Nisan iki bin yirmide makbuz numarasını vermemişiz. Faiz gideri. Mal olmadığı için çiziyorum. Birinci sütuna kaç lira? dört yüz elli lira. Bakıyorum K D V var mı? K D V de yok. Çiziyorum. Bu satırın toplamı dört yüz elli liradır. Evet, dönem sonunda aldığımız dizüstü bilgisayarlar için yüzde yirmi amortisman ayrılmıştır. Arkadaşlar şu an, e, aslında konuyla ilgisi yok ama dönemin sonu geldiğinde otuz bir on iki tarihi geldiğinde şuradaki bilgisayarı ben kaç liradan almıştım? iki bin liradan. Bu iki bin liraya yüzde yirmi amortisman ayrılmış. Yani yüzde yirmisini biz yıpratmışız, yok etmişiz onun, e, sağını solunu kırmışız işte iki bin liranın yüzde yirmisini. Unutmayın arkadaşlar, amortisman mutlaka dönem sonunda yapılır demiştik. iki bin liranın yüzde yirmisini hesapladığımızda yüzde yirmisi sıfır virgül yirmi demektir. sıfır nokta yirmi.
dört yüz lira arkadaşlar. Bu dört yüz lirayı beş yıl boyunca her, her dönem sonunda yapacak. beş yıl boyunca her dönem sonunda açıklamasına amortisman gideri diyecek. Amortisman diyecek buraya. Bulduğumuz bu dört yüz lirayı her yılın sonunda ta iki bin lira oluncaya kadar her yılın sonunda bu bir nolu sütuna yazacak, çizecek. K D V'si yok, mal alımı değil. dört yüzü buraya yazacak. Unutmayın arkadaşlar, aldığımız zaman hiçbir şey kaydetmeyip sadece K D V'sini kaydediyoruz. Ama dönem sonu geldiğinde, otuz bir on iki tarihi geldiğinde o aldığımız bilgisayara, demirbaşa yüzde yirmi, genellikle yüzde yirmi öğretmenimiz verir oranını, genelde yüzde yirmi amortisman ayırıp birinci sütuna yazıyoruz. Evet arkadaşlar, bütün örneklerimiz bitti. Son örneğimiz dönem sonu mal mevcudu dört bin liradır diyor. Ben ne demiştim? Dönem başı gidere, dönem sonu mal mevcudu da gelire yazılır. Dönem sonu mal mevcudu da genelde otuz bir on ikidedir. Buraya dönem sonu mal mevcudu diyoruz. Birinci sütunu çiziyoruz. İkinci sütuna dört bin lirayı yazıyoruz. dört bin liradır dedi. Çiziyoruz. dört bin lirayı da bu şekilde yapıyoruz. Evet arkadaşlar, işletme defterine kayıt yapmak işte bu kadar kolay. Giderse gidere, peki bu gider malsa ikinci sütuna, değilse birinci sütuna, para getirdiyse gelire, bu gelir mal satımındaysa ikinci sütuna, malın dışındaysa birinci sütuna. Bilmemiz gereken, demirbaşlar alındığında sadece K D V'si kaydediliyor. Dönem sonunda da buna amortisman ayrılıyor. Bir dahaki derste görüşmek umuduyla kendinize iyi bakınız. İyi günler, sağlıklı günler. Allah hepimizi korusun. Tekrar kavuşmak dileğiyle.